Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar oyunlarda siyah ekranda kalma çözümünü göstereceğim. Yani normal oyuna girdiğiniz zaman siyah ekranda kalıyor. Oyunun içinde donma, kasma yapıyor. Bunlarla alakalı bir video çekeceğim şimdi sizlere arkadaşlar. Çok yardımcı olmaya çalışacağım sizlere. Çok da işe yarar bir video olacak. Umarım sizler de öyle düşünürsünüz. Şimdi arkadaşlar siyah ekranda kalıyor. Oyuna girdiniz, siyah ekranda kaldı. Dönüyor dönüyor, oyun hiçbir şekilde açılmıyor. Siyah ekranda kalıyor. Siz de PlayStation'ı kapatıyorsunuz veyahut da oyundan çıkıyorsunuz. Bunun çözümü arkadaşlar çok basit. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Multiman içine girdikten sonra yapıyoruz tabii bunu. Dosya yöneticisi PC Root. Evet arkadaşlar, buraya geldiğimiz zaman burada Dev HDD 0'a girdik arkadaşlar. Burada Game değil Games'e gireceğiz arkadaşlar. Games'e girdiğimiz zaman mesela PES 2018 siyah ekranda kalıyor. Bunun için ne yapmamız lazım? Bunu bizim ISO'ya çevireceğiz. Şimdi arkadaşlar ISO'ya çevirdiğimiz zaman siyah ekranda kalmayacak. İstediğiniz zaman istediğiniz dakika tıkladığınız anda oyunun içine girecek. Bu bütün oyunlarda geçerli arkadaşlar. Mesela Minecraft'ta da yapabilirsiniz. GTA'da yapabilirsiniz. Eğer siyah ekranda kalıyorsa veyahut da donma, kasma yapıyorsa onu da ISO'ya çevirebilirsiniz. Nasıl yapacağız? Geldik PES 2018'in üstüne çarpıya bastık, yuvarlığa bastık, kopyala dedik arkadaşlar. Burayla işimiz bitti. Geri geliyoruz. Ve PS3 ISO. Buraya girdik arkadaşlar. Buraya ben çünkü yapmışım. Bir daha yapmayacağım. Çarpıya basıyoruz. Sonra yuvarlığa basıyoruz. Yapıştır demeden önce arkadaşlar ISO olarak yapıştır. Yani biz bunu ISO olarak yapıştırdığımız andan itibaren PlayStation'ımız bunu alıp kopyalayacak ISO olarak. Yapmayacağım dedim. Şuradan hemen oyunlara bir gelelim arkadaşlar. ISO olarak yapıştır diyorsunuz. Unutmayın arkadaşlar. Ve buraya böyle geliyor arkadaşlar. HDD ISO. Bakın gördüğünüz gibi ben kopyaladım. HDD 0 ISO diyor. Bir de normal bu oyunumuz var arkadaşlar. Bizim yüklediğimiz siyah ekranda kalan oyunumuz. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? ISO'yu çevirdikten sonra isterseniz bunu silebilirsiniz. ISO ile devam edebilirsiniz. Bu Multiman'ın içindeki oyunlar için geçerli arkadaşlar. Üstüne basa basa söylüyorum. PlayStation'ımızın ana ekrandaki oyunlar için değil. Multiman'ın içinde olan oyunlar için geçerli. Bu Minecraft olur, GTA'da olur. Açılmıyorsa, siyah ekranda kalıyorsa ISO olarak yapıştırdıktan sonra mesela bunu silebiliriz artık. Bununla bizim işimiz yok. ISO ile devam arkadaşlar. Bununla devam. Kasma, donma, siyah ekranda muhtemelen kalmayacaktır ki kalmıyor da zaten. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım yardımcı olmaya çalışmışımdır. Elimden geleni de yapmışımdır sizler için. Bunun karşılığında da sizlerden ufak bir ricam olacak. Kanalıma abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Biz de böyle videoları sizler için çekeriz. Dediğim gibi arkadaşlar umarım yardımcı olmuşumdur. Yani elimden geldiği kadar video çekmeye çalışıyorum. YouTube'da da yeniyim. Bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.